Peugeot Rifter otomatik vites 2021 model. Hatasız, boyasız 78.000 kilometrede 939.900 lira. Fiat Doblo 2018 model 185.000 kilometrede, fiyatı 599.900 lira. Burada yine bir Doblo var, 2020 model. Bakalım. Evet. 88.000 kilometrede 648.900 TL. Burada bir eski Renault var, 2003 model Kangoo. Bakalım, otomobil ruhsatla 2 yıllık muayenesi var. Tramer kaydı yok diyor. 280.000 mi? 230.000 kilometrede. Fiyatı nerede? 249.850 lira. Evet, bir Ford Courier 2017 model otomatik. Bir bakalım. Otomobil ruhsatlıymış. 145.000 kilometrede 599.800 lira yazmışlar. Peugeot 301 2020 model 1.5 dizel 60.000'de yeni kasa, masrafsız 600.000 lira, yani 599.900 lira yazmışlar. Yine burada Fiat 2019 model 1.6 Urban Plus Full 67.000'de 749.950 TL yazmış. Evet, Fiat 2016 model 1.3 dizel 107.000'de yılbaşı öncesi 585.900 lira yazmışlar ama bugün 1 Ocak 629.900 lira fiyatı var ama etiketi sökmemişler. İndirim devam ediyor olabilir. Seat 2017 model 1.0 benzin otomatik vites 113.000'de 925.000 TL. Seat Leon. Evet, uygun araç 289.500 lira. 2004 model Doblo. Eski ve uygun diyelim. Dacia Stepway çok güzel bir renk, 1.5 Blue 2019 model 698.500 TL.
Hyundai 2019 model 948 bin lira. Değil 938.500 lira, 49.000 kilometrede otomatik vites. Bakalım. Jetta 1.4 80.000 kilometrede hatasız. 2017 model 1.085.000 lira. Siyah Passat 2016 çıkışlıymış. 1.085.000 lira yazmışlar. 1.6 140.000 kilometrede otomatik vites.